Birçok ülkede uygulanan 13 yaş ve altı sosyal medya kullanımının engellenmesi şu zamanlarda Türkiye'de de gündemde. Bakalım Samsun halkı bu yasak hakkında neler düşünüyor?
Sosyal medyanın ne olduğunu bile bilmiyorum. <laughs> Tamam, yasaklansın. Yasaklansın kurban.
Aileler çocuklarını takip edemiyorlar. Ancak bu işleri devlet yönetilirse daha kolay olur.
Güzel bir şey olur. Çocuklarımızı en azından kurtarmış oluruz.
Kesinlikle o engellenmesi gerekiyor yani. Çünkü bu Instagram, TikTok, YouTube şu ara hiç şeyler yok. Hep o yüzden bence de engellenmesi gerekiyor yani.
Sosyal medya dediğiniz internet. Yani doğru bir şey değil bana göre.
Ben bunu destekliyorum çünkü küçük çocuklar saçma sapan paylaşımlar yapıyor. Aynı zamanda tam ben çocuk gelişimi okuduğum için bunu biliyorum yani. Ekran süreleri arttığı için de çocukların beyinlerine zararlı oluyor bu durum.
Ben destekliyorum yani kapansın çünkü aile içinde ilişkilere etkiliyor bu. Yani çocuklar için daha küçük ve lise ortamı için bence sosyal medya kullanılmalı.
Güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok tehlikeli olduğunu biliyoruz.
13 yaş altı ya da üstü fark etmiyor. Sosyal medyanın herhangi bir yasaklanması bir çözüm getireceğini düşünmüyorum.
Çok doğru. 13 yaşın altındakiler sosyal medya kullanması yasaktır yani. Normal olarak gereksiz yere kullanıyorlardır bence.
Kesinlikle olmaması gerekiyor. Tamamen yanlış.
Çok doğru bir karar, destekliyorum.